Donald Trump ve onun seçim öncesinde, seçimden hemen sonra yakın zamana kadar belki de ayrılana kadar bayağı iyi ilişkiler içinde olduğu Musk. Hatırlayınız, savaşları aslında birbirlerine dalaşmaları diyeyim başladığında ilk o görünür hale geldiğinde bile Musk'ın X isimli çocuğuyla bile baya baya vakit geçiriyordu Donald Trump. X hemen hemen her yerde Donald Trump'la birlikteydi. O bile hani sorgulanıyordu önemli devlet işlerinde hem Musk getirdiği için hem de Musk'ın olmadığı ortamlarda da Donald Trump da o çocukla geziniyordu. Helikopterlere falan biliyorlardı. Ama fırtına koptu ikisi arasında. Şimdi Trump'la Musk'ın bir kez daha savaş baltalarını çıkardığı yorumları yapılıyor. Musk, Trump'ın vergi indirimi tasarısını sert dille eleştirirken 3. siyasi parti kurulma söylemini de yinelemiş durumda. Trump ise Musk'ın şirketini incelemeye alacağını söylüyor. Musk'ın sınır dışı edilip edilmeyeceği sorusuna ise göreceğiz şeklinde Trump'ın yanıtı var efendim.
I don't know. I mean, we'll have to take a look. We might have to put Doge on Elon.
Musk 3. parti dedi, Trump küplere bindi.
We don't live in a democracy. We live in a
Yakın zamana kadar aralarından su sızmayan Elon Musk'la ABD Başkanı Donald Trump yine sosyal medya üzerinden kavgaya tutuştu. Konu Trump'ın kongreden geçirmeye çalıştığı vergi indirimi yasası. Musk tasarıya başından beri karşı çıkıyor. Son tartışmanın fitilini de Musk'ın X platformu üzerinden paylaştığı mesaj ateşledi. Musk o paylaşımda eğer bu delice tasarı kabul edilirse ertesi Amerika Partisi kurulur. Ülkemizin demokrat cumhuriyetçi tek partililiğine bir alternatife ihtiyacı var ifadelerini kullandı. Musk tasarıya destek veren senatörleri de hedef aldı. Tarihteki en büyük borç artışı için oy kullananlar utanmalı ifadelerini kullandı. Bu siyasetçilerin bir sonraki seçimi kaybetmeleri için elinden geleni yapacağını da söyledi.
Your chances go up about 1%.
Trump'ın tepkisi sert oldu. O da kendi sosyal medya platformu Truth Social'dan paylaşım yaptı. Elektrikli araç teşvikine karşı olduğunu Musk'ın başından beri bildiğini ifade etti. Musk'ın aldığı yardımları hatırlatarak dünya tarihinde en fazla sübvansiyon alan insan olabilir. Bu yardımlar olmasaydı muhtemelen dükkanı kapatıp Güney Afrika'ya dönerdi dedi. Trump, Musk'ı kendi silahıyla vurma tehdidinde bulundu. Hükümet Verimliliği Departmanı DOGE'un Musk'ın şirketlerini inceleyebileceği sinyalini verdi. Musk'ın sahibi olduğu SpaceX firmasının ABD hükümetiyle 22 milyar dolarlık sözleşmeleri bulunuyor. Trump daha sonra Beyaz Saray bahçesinde gazetecilere konuştu. Musk'ın sınır dışı edilip edilmeyeceği sorusuna net yanıt vermedi. DOGE, Elon'u yiyecek canavar olabilir dedi.
You know Doge is? Doge is the monster that might have to go back and eat Elon. Wouldn't that be terrible? He gets a lot of subsidies, Peter.
But Elon's very upset that the EV mandate is going to be terminated. And you know what? When you look at it, the EV, who wants?
Elon Musk danışmanlık görevinin sona ermesinin ardından Trump'a karşı tavır aldı. Vergi indirimi tasarısına sert tepki gösteren Musk, eleştirilerini öyle bir noktaya taşıdı ki Trump'ın adı cinsel istismarlarla anılan Jeffrey Epstein'le bağlantısı olduğunu dahi ileri sürdü. Daha sonra tonunu yumuşatarak geri adım attı. Musk'la Trump son dönemde normalleşme sürecine girmişti.
Thank you.
Efendim Donald Trump'ın başkanlığa geldikten sonra hemen o son cümleyle de, yani şu kripto paralarla ilişkili de bir bağlantı kuralım. Sıradaki habere de geçelim. Eşi ve kendisi adına da biliyorsunuz onlar da coin çıkarmışlardı. Hatta işte çok kazandılar, sonra yatırımcılarına kaybettirdiler diye de bir süre konuşmuştuk. Şimdi ise İncil ve spor ayakkabı satışlarıyla yakın zamanda gündeme gelen, birçok iş dalında zaten çalışıyor da Trump, şimdi de kozmetik sektörüne girdiği söyleniyor. Kendi adını taşıyan parfümlerini de 249 dolardan satışa çıkarmış Amerikan Başkanı Donald Trump efendim.
Hello, everyone. This is your favorite president, Donald J. Trump, with some very exciting news.
Yeri geldi İncil sattı, yeri geldi süper kahraman oldu. ABD Başkanı Donald Trump'ın başkanlık dönemlerinde ve Beyaz Saray'dan ayrı kaldığı süreçte attığı ticari adımlara yenisi eklendi. Trump kendine ait parfüm çıkarttı. ABD Başkanı parfümün tanıtımını da kendine ait sosyal medya platformu Truth Social'dan yaptı. Parfümün adında Trump'ın başkanlık dönemlerine atıfta bulunuluyor.
This was a big one, wasn't it?
ABD Başkanı, Trump Zaferi 45-47 adını taşıyan parfümlerin kazanmayı, gücü ve başarıyı temsil ettiğini ileri sürüyor. Trump'ın parfümüne sahip olmak isteyenler 249 dolar, yani yaklaşık 10 bin lirayı gözden çıkarmak zorunda.
Barbarianism. I mean, what's going on over there? It's soldiers. Rubio has worked very hard on this subject, and we've worked on it together for his outstanding leadership.
Donald Trump daha önce de benzer işlere imza attı. Geçen yıl Tanrı Amerika'yı Korusun adını verdiği İncil'leri internet üzerinden satışa çıkardı. Ardından seçim kampanyasını finanse etmek için dünyanın en harika spor ayakkabısı sloganıyla 399 dolara spor ayakkabı satışına başladı. ABD Başkanı kendi fotoğraflarının bulunduğu kartları da internet üzerinden satıyor. Trump'ın geçen yıl çeşitli ürün satışlarından 10 milyon dolar kazandığı ifade ediliyor.
People, and I think they did a great disservice to their state and to their city and to.